Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki siyasi faaliyetlerine bakalım. Bizans Devleti'ne karşı izlenen sistemli fetih politikası. 1281'de Ertuğrul Gazi'nin ölümüyle aşiretin başına geçen Osman Bey, Bizans Devleti'ne karşı planlı bir şekilde fetihlere başladı. Osman Bey 1299'a kadar Bizans Devleti'nden Koyunhisar, İnegöl, Karacahisar ve Bilecik gibi yerleri almıştır. Bu durum Bizans Devleti ile ilk savaşa neden olmuştur. Ve arkadaşlar, Osmanlı Devleti Bizans ile ilk savaşı yani Koyunhisar Savaşı'nı yapmıştır. Ve Osman Bey bu savaşı kazanarak Bursa üzerine yürümüştür. Şehri kuşatmıştır ancak alamamıştır. Orhan Bey döneminde Bizans'ın Anadolu'daki en güçlü şehri olan Bursa alınmıştır. 1326 yılında. Ve arkadaşlar, Orhan Bey Bursa'yı fethettikten sonra Bursa'yı Osmanlı Devleti'nin başkenti yapmıştır. Daha sonra Orhan Gazi zamanında İznik kuşatılmıştır. Bunun üzerine Bizans İmparatoru büyük bir ordu ile Orhan Bey'in üzerine yürümüştür. Yapılan Maltepe yani Palekanon Savaşı'nı Orhan Bey yani Osmanlılar kazanmıştır. Ve Maltepe Savaşı'ndan sonra İznik ve İzmit Osmanlılara geçmiştir. Ve böylece Osmanlı sınırları Marmara Denizi'ne kadar ulaşmıştır. Arkadaşlar, tarih çizgisine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin 1299'da kurulduğunu görüyoruz. 1299'da Osman Bey tarafından kurulmuştur Osmanoğulları. 1302 yılında Koyunhisar Savaşı yapılmıştır. Bizans Devleti ile Osmanlı Devleti'nin yaptığı ilk savaştır. Orhan Bey döneminde 1326 yılında Bursa fethedilmiştir ve Bursa Osmanlı Devleti'nin başkenti olmuştur. 1329 yılında Maltepe diğer ismiyle Palekanon Savaşı yapılmıştır. Yani Bizans ile yapılan bir savaştır. Ve Maltepe Savaşı'ndan sonra arkadaşlar İznik ve İzmit fethedilmiştir. Ve İznik'te ilk Osmanlı medresesi Orhan Bey döneminde açılmıştır. Arkadaşlar, burada bir not, bilgi notumuz var. Tekfur, Bizans İmparatorluğu'nda vali görevini yapan yerel yöneticilere denir.
Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlanmasına yönelik faaliyetlerine bakalım. Osmanlılar Çanakkale ve Balıkesir civarında kurulan Karesi Beyliği'ne son verdiler. Bu durum Osmanlıların Rumeli'ye geçişini kolaylaştırmıştır. Rumeli'yi iyi bilen Karesi komutanları ve donanma gücü Osmanlıların gücünü arttırmıştır. Ayrıca Anadolu Türk Birliği'nin sağlanmasında ilk adım atılmış oldu. Yani arkadaşlar, Osmanlılar Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için almış oldukları ilk beylik Karesi Beyliği'dir. 1. Murat döneminde Germiyan Bey'i Süleyman Şah'ın kızı 1. Bayezid ile evlendirildi. Çeyiz olarak da Kütahya, Tavşanlı ve Simav çevresi alındı. Ayrıca Hamitoğullarından 80 bin altın karşılığında Isparta, Akşehir ve Yalvaç civarı satın alınmıştır. Bu dönemde Konya civarında hüküm süren ve kendilerini Türkiye Selçuklularının mirasçısı gören Karaman Beyliği ile mücadeleler başlamıştır. 1. Bayezid döneminde Karamanoğulları Beyliği Osmanlıların hakimiyetini kabul etmişlerdir. Ayrıca Batı Anadolu'daki beyliklere de son verilmiştir. Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Germiyanoğulları ve Menteşoğulları Osmanlı sınırlarına katılmıştır. Ve arkadaşlar böylece Osmanlılar 1. Bayezid döneminde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamışlardır. İlk adım Orhan Bey döneminde Karesoğulları'nın alınmasıyla atılmıştı. 1. Bayezid döneminde de Türk siyasi birliği büyük ölçüde sağlanmış oldu. Fakat arkadaşlar burada önemli bir bölüm var. Osmanlıların Anadolu'da kısa sürede büyümesi doğudaki Timur Devleti'ni endişelendirmiştir. Çin seferine çıkmak üzere olan Timur, Anadolu'da Osmanlıların güçlenmesini tehdit olarak görmüştür ve çeşitli bahanelerle Sivas'ı yağmalayarak Ankara'nın Çubuk Ovası'na kadar gelmiştir. Arkadaşlar, Ankara Savaşı 1402 yılında Osmanlılar ile Timur arasında yapılmıştır. Ve arkadaşlar Timur Çin seferine çıkmadan önce Osmanlı Devleti'nin güçlenmesinden rahatsız olduğu için Osmanlı Devleti'ni yıkmak istemiştir.
Bundan dolayı Ankara'ya kadar gelmiştir ve Osmanlılarla karşılaşmıştır. İstanbul kuşatmasını kaldıran 1. Bayezid, Timur'la Çubuk Ovası'nda yaptığı savaşı beylik askerlerinin ihaneti sonucu kaybetti. 1. Bayezid Timur'a esir düştü. Anadolu'da beylikler yeniden kuruldu. Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi geçirdi. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nı kaybetmiştir. Ve Timur Yıldırım Bayezid'i esir almıştır. Anadolu beyliklerine topraklarını geri vermiştir ve Yıldırım Bayezid'in oğullarına da Osmanlı topraklarını paylaştırmıştır. Timur, Osmanlı Devleti'ni 1. Bayezid'in oğulları arasında paylaştırmıştır. Bu durum Osmanlılar'da taht kavgasına neden olmuştur ve 11 yıl süren bu karışık döneme Fetret Devri denir. Yani arkadaşlar, Osmanlılar Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret Devri'ne girmiştir. Fetret kelime anlamı olarak belirsizlik ve karışıklıktır. Türk devletlerinde taht kavgasıyla geçen dönemde bu isim verilirdi. Arkadaşlar, bu 11 yıl süren padişahsız süren bu karışıklık, belirsizlik döneminden sonra Çelebi Mehmet hükümdar olarak bu döneme son vermiştir. Tarihçiler Çelebi Mehmet yani 1. Mehmet için devletin ikinci kurucusu olduğunu belirtirler. Çünkü Osmanlı Devleti'ni yıkılmaktan kurtarmıştır ve Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi geçirmiştir Ankara Savaşı'ndan sonra. İstanbul'un fethine kadar da batıdaki beyliklere tekrar son verilmiştir. Neden Balkanlar? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki siyasi faaliyetlerine bakalım. Osmanlılar Orhan Bey döneminde Rumeli'de ilk toprak parçası olan Çimpe Kalesi'ni almışlardır. Osmanlılar Çimpe Kalesi'ni Rumeli'nin fethi için askeri üs olarak kullanmışlardır. Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa Rumeli'nin fethine başlamıştır ve Edirne'ye kadar olan yerleri almıştır. Arkadaşlar, 1. Murat döneminde Bizans ve Bulgar ordularıyla Sazlıdere Savaşı yapılmıştır. Bu savaş sonucunda Edirne alınmıştır. Ve arkadaşlar, Osmanlı Devleti başkenti Bursa'dan Edirne'ye taşımıştır. Yani Osmanlılar sürekli batıya doğru fetih politikası izlediklerinden dolayı başkentlerini de batı bölgelerden seçmişlerdir. Edirne'nin alınması Avrupa'da kaygılara neden olmuştur. Papa'nın teşvikiyle Macarların öncülüğünde Eflak, Sırp, Bosna ve Bulgarlardan oluşan Haçlı ordusuyla Sırp Sındığı Savaşı yapılmıştır. Yani arkadaşlar Osmanlılar Haçlılar ile İlk savaşı Sırpsındığı Savaşı olarak yapmışlardır ve Sırpsındığı Savaşı'nı Osmanlılar kazanmıştır. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Balkanları fethetmek için yapmış oldukları faaliyetlere bakalım. Edirne Osmanlıların yeni başkenti ve Balkanların fethi için ikinci askeri üs olarak kullanılmıştır. Osmanlıların Balkanlardaki fetih hareketlerine baktığımız zaman arkadaşlar, 1. Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı, Varna ve 2. Kosova gibi Haçlı Savaşlarına arkadaşlar, Osmanlı Haçlı Savaşlarına bakalım. Edirne Osmanlıların yeni başkenti ve Balkanların fethi için ikinci askeri üs olarak kullanılmıştır. Osmanlıların Balkanlardaki fetih hareketleri 1. Kosova, Niğbolu, Varna ve 2. Kosova gibi Haçlı savaşlarına neden olmuştur. Bu savaşlar sonucu Osmanlı hakimiyeti Tuna Nehri'ne kadar genişlemiştir. Ve arkadaşlar, Osmanlıların Balkanlarda kalıcı olması kesinleşmiştir. 1. Kosova, Niğbolu, Varna ve en son olarak da 2. Kosova Savaşı'ndan sonra Osmanlılar Balkanlara kesin olarak yerleşmişlerdir ve Balkanların Osmanlıların olduğu kesinleşmiştir. Bizans Devleti'nin Avrupa'dan yardım alma ümidi sona ermiştir ve İstanbul'un fethi kolaylaşmıştır.